Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Robo Eymo ile yeni bir videoda birliktesiniz. Bugün yeni bir ürün tanıtacağım. Bu ürünün adı multimetre, diğer adıyla avometre. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bu multimetre ucundaki kablolar sayesinde pil ölçümlerini, işte sinyal ölçümlerini, ışık, mesela şu LDR'leri falan da ölçeceğiz videoda. Bunların da ayrıntılı videoları yakında gelecek. İşte ölçümler yapmak için vardır. Bu nasıl çalışıyor? Hani bunu bir prize bir şeye mi bağlamak gerekiyor? Hayır. Bunu hiç prize bağlamıyorsunuz. Şurada bir pil girişi var. 9 volt, hani kare piller oluyor ya. İşte o pillerden takmanız gerekiyor. Neyse bak telif yiyeceğiz şimdi. Evet. Şimdi ilk olarak tuşları bir tanıyalım. Burada açma kapama düğmesi var. Burada hold, yani bir tane mesela en yüksek ölçümü yakaladınız. Anında orayı durdurmak için gerekiyor. Burada da karanlık bir ortamda çalışma yapıyorsanız değerleri görmeniz için ışık. Bu ortada da en büyük daire şey ne işe yarıyor? Kenarlarında gördüğünüz gibi yazılar var. Genelde rakamlar. Bu rakamları aslında hepsi bir sinyali ifade ediyor. Mesela şuradaki çeyrek, tamamı çeyrek ya böyle. Şuradaki turuncu bölüm voltaj ölçme. Şurası işte şu beyaz şey, şu sinyal ve direnç ölçümleri, işte diyot ölçümleri için. Burası amper ölçümleri. Biz burayla ilgilenmeyeceğiz. Burada 1,5 volt miliamper ölçümü. Burada da yüksek voltajlar için diye düşünüyorum. Şurada HFE yazıyor. Bunu dürüst olacağım, ben de bilmiyorum. Evet, isterseniz ölçümlere geçelim. Tuşların ne işe yaradığını da öğreteyim hem. Siz de görün. Açma butonuna bastığım zaman gördüğünüz gibi değerler çıkıyor. Burada bir nokta var. Ben bunu bir tık çevirdiğim zaman en başa geliyor. Bu ne işimize yarayacak? Hassas ölçümler yapmamız için. Bir tık daha çeviriyorum. Bir hane daha kazandım. Bir tık daha ve bir tık daha. Yani bunlar hassas ölçüm için değerler. Ben genelde buradaki 20 bölümünü kullanıyorum. Evet, voltaj ölçümünde neyi ölçeceğiz? Tabii ki de piller. Pillerimizin ne kadar bitik olduğunu öğrenebileceğiz. Ama multimetremizin kablo uçlarına değdirmek biraz zor olacak. Bu yüzden sizi yeni bir kabloyla tanıştırayım. Bunlar krokodil kablolar. Şöyle kenarlarından bastırdığınız zaman açılıyor, kapanabiliyor. Bu sayede böyle tutabiliyor. Bakın bıraktım, hala tutuyor. Bir de yeşil var bende. Daha çok krokodil kablom var da. Ben video için bunları kullanayım dedim.
Evet, artı eksi fark etmiyor genelde multimetrede. Ama yani ben yine de artı ve eksiyi doğru bir şekilde bağlayacağım. Şöyle bağlayalım. Anahtarımız kapalıymış. Açtığım zaman pilimin içindeki voltajları görebiliyorum. Bende 2 adet pil var şöyle. Bu pil yatağı çok kullanışlı. Böyle bunun voltajını ölçebiliyoruz. Dediğim gibi 2'ye getirdiğimiz zaman daha hassas. Tabii bu en fazla 2 volt ölçebildiği için bu böyle kaldı. 200 dediğim zaman 2.7. Yani daha hassas ölçümler için lazım. İsterseniz anahtarımızı kapatalım. Şöyle. Biz bir direnç ölçümü yapalım. Bu dirençler hakkında daha ayrıntılı videolar gelecek. Ama ben şimdiden özelliğini özetleyeyim. Hani mesela yüksek bir voltaj var ama LED yakmak istiyorsunuz. Voltajı azaltıyor yani. Kısacası öyle diyeyim. Bu dirençlerin değerleri vardır. Bu değerlerini de yine multimetrede ölçebiliyoruz. Bunun için şuradaki direnç işareti var. Ohm işareti. Bu işareti getiriyoruz. Bu işaret miydi tam hatırlamıyorum ama direnci tuttuğumuz zaman şöyle tutturalım hatta. Evet, burada değerler gözükmeye başladı. İşte 20K'ya getiriyorum. 0.32. Şuradaki diyot işaretine getiriyorum ve görüyorsunuz değerler geliyor. Direnç ölçümü böyleydi. Fakat biz şu özelliği biliyoruz ki potansiyometrede bir direnç, ayarlı direnç. Bunu da bununla ölçebilir miyiz? Bu arada B10K benimki. Sizde de yüksek ihtimalle böyle olacak. Bu arada bu aparat setten çıkmıştı. Sizde yüksek ihtimalle çıkmaz. Evet, multimetremizde bu arada ışığı da açayım. Işığı açınca böyle yeşil bir ışık yanıyor. Potansiyometremi çeviriyorum. Evet, yani böyle değerler üretebiliyoruz. Bu potansiyometrelerle de ilgili videolar inşallah gelebilir. Evet, gelelim LED ölçümlerine. LED ölçümünde ise şu sinyal bölümüne getiriyoruz. Yani öyleydi sanırım.
LED'in artı ve eksi önemli. Artı eksiyi ters bağlarsanız yanmaz. Çünkü LED'ler tek kutupludur. Evet, gördüğünüz gibi LED yanıyor. Eğer bu patlak bir LED olsaydı yanmazdı. Hani demin söylemiştim ters kutupta yanmaz diye. Bakın, yanmadı. Yani LED'in de değeri olacağını umarım düşünmüyorsunuzdur. Çünkü zaten LED'in bir değeri yok. Bir de şöyle LDR var. Işığa duyarlı direnç. Bunu da takalım. Değerler gözükmeyecek. Çünkü yanlış bölmedeyiz. Evet, gördüğünüz gibi değerlerimiz gelmeye başladı. Işığı açayım. Böyle kapattığım zaman değerler bayağı bir arttı. Hatta şöyle ışığa tutayım, görüyorsunuz. Azalıyor değerler. Kapatınca fazlasıyla artıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.